Bir de böyle çarın gücünü test ediyorsunuz ya. İlk defa yaşıyorsunuz böyle. Ulan ne çarmış, ne güçlü çarmış falan oluyorsunuz. O his muazzam abi. Şu an ben tam olarak o hissi yaşıyorum. Bu arada şu itemi aldığınız zaman da gerçekten lane'de çok çok uzun süreler kalabiliyorsunuz ya. Mükemmel bir item. Mana konusundan AP ve daha doğrusu mana sıkıntısı çeken çarlar için diyelim biz ona. Gayet olumlu bir item kendileri.
Abi kadın doğru söylüyor.
Doğru koşacağım direkt tam mı?
Lokman! Ver oğlum müziği! Sen gideli her şey.
Bak, deminden şimdiye geldim.
Bu da çok karizmatik bir çar ya. Yemin ediyorum çok karizmatik çar ya. Ağırlığı var bir kere. Bunun sırtına bir bakabilir miyim? Kartal mı lan bu? Vey.
Yavrum sen sapık mısın? Cinsi sapık mısın? Sen sana ne olmuş böyle ya?
Gözümde ya.
Yiyip içip sıçmaktan başka bir şey yaptığınız yok.
<laughs>
İçinizde taklatmayan güvercinler var. Kendini keklik zannedenler var. Siz taklacı güvercinsiniz kardeşim. İçinizde koca bir günü iki taklayla savuşturanlar var. Sen takla atma, o takla atmasın. Kim takla atacak? Ben mi atacağım taklayı? Bundan böyle takla yok, yem de yok kardeşim. Takla yok, yem yok.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Alihan ve bugün midde Swain oynuyoruz abi. Swain. Swain Johnson. Bu Swain'i çok fazla istemişsiniz. Ben adamla pelerinlerimiz böyle benzer gibi değil mi? Ben de dedim ki çekelim. Madem istiyorlar, madem istiyorlar çekelim dedik. Bir de çarda varmış. Biz de dedik ki oğlum bu talon çok güçlü ya. Dediğim mi? Vallahi bu talon çok güçlü çar ya. Oynamak istemiyorum ben bunun karşısında. Bana başka çar verin karşıma.
Düşmandan korkmayacaksın.
Sizden korkmayan külli kafirdir var ya.
Şu elektriği bir al ama. Öyle bir daha da artist artist üzerime atlama, güçlü çar dedik de hayırdır lan. Biz de boş adam değiliz oğlum. Tamam mı lan? Hop hop bir tane daha, bir tane daha, bir daha bana öyle atlamayacaksın. Bunun bilincinde ol aslan. İki olunca seni keseceğim.
Kelime şahvet getir ulan a**ına koydum çocuğu.
Elektrik niye patlamadı? Hı? Sayın Rito. Patlamış mıydı? Yeni mi patladı? Dönmedi mi daha? Bir saat önce patladı ya.
Dur a**ım, 9 aylık çıkmadın mı?
Teşekkür ederim. Hop. Yat. Ben yatmayayım ama. Can gel. Can gel. Can gel.
Yak gel.
Ben niye öldüm? Ben oğlum çok vuruyor lan bu çar. Neyse güzel güzel bu arada. Biz ilk kan aldık. O yönden bakalım. Hemen bir adet şunu çektik mi? Bir tane de pot pot hop. Matchup'lar şu şekilde. Bu arada size matchup'ları gösterelim. Ürünleri zaten göstermiştik diye hatırlıyorum. Göstermedim.
Electric Room tamam.
Ürünle giriliyor Swain'e. Normalde sup da daha çok tercih ediliyor ama ben sevmiyorum biliyorsunuz. ADC pre değilse bir tık bot lane sıkıntı olabiliyor. Anlaşamıyorsun falan filan muhabbetlerinden ötürü dolayı.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Sevdin mi? Ha, beğendin mi? Aslan. Beğendin mi? Al. Al, yaklaştığını görmeyeceğim, al. Al. Al.
Nereye lan? İt oğlu it.
Bana yardım et. Kayn.
Çıkıs, direkt geri vites am.
Adamı ne kestik la? Üf. Beklemiyordum abi, bir şey diyeyim mi?
Şok oldun değil mi?
Vallahi bu kadar kolay kesebileceğimi ben de beklemiyordum. Güzel. Güçlü çarmış. Sevdim. Sardı. Sarıyor. Böyle bir şeyden de bahsedeyim aynı zamanda. İlk defa oynuyorum arkadaşlar.
Yok ya.
Yani support zaten pek oynadığım bir lane değil biliyorsunuz. Oynadığım zaman da pek Swain tercih ettiğim bir char değil. Yani ilk defa oynuyorum kısacası. Tabii ilk defa oynuyorum diye de char'ı bilmediğimi düşünmeyin. Char'ı tamamıyla biliyorum. O W oraya attın da ben de oradan kaçacak kadar salak değilim be aslanım.
Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı zannettin? Ben Özgür Bey'in şoförü Arif, Arif. He, he. Bize mi iş koyuyorsun?
Ben de dünya ağır siklet boks şampiyonu Atilla Baytar.
Diye bir şey yok tabii ki de, bütün skill'lerini falan filan biliyorum. Hop tamam, elektriği patlattık. Hemen çıkalım. Gitti o. Şu. O da mı gitti? Yok, o gitmedi. Güzel. Talon artık bir tık korkacaktır bizden. Hop. Buraları bir seri itebilir miyim ya? Seri seri seri. Base atmak istiyorum da o yüzden bu şekilde bütün skill'lerimi kullanıyorum şu an. Base atmam gerekiyor. Ondan mütevellit. Hop tamam, base'imizi çakalım abi. Bakayım bir ne başlasak. Tabii ki de o maskeyi başlayacağız. Tamam.
Ben size gidip geliyorum. Çok acil işim var, tamam.
Gül ki sevgilim bu adam kayıp, gül ki gözlerin.
Lan kapat çeneni ne çalıyorsun orada lan? Hayvan oğlu hayvanı seni.
Şey çıkarım oradan.
Burayı bir seri seri itebilir miyim diyeceğim de. Oho, hiçbir hasarımız yetmiyor henüz farmlara. Bu hoş değil. Tamam, bir şey çıkmadı herhalde ya. Sıkıntı var mı? Sıkıntı var mı? Sıkıntı yok. Okey. İyi, bot kazanıyor. Bu geldi lane'e.
Aha kim geldi? Bak bak geleni gördünüz mü arkadaşlar? Dar delik geldi. Dar büzük ne demek ya? Dar delik ne demek? Bu nasıl bir chat ya?
Değil mi? Bilmiyorsan da artık biliyorsun. Yat bakalım. Ay, böyle ilk defa oynadığım çarlarla güzel oynadığım zaman ayrı bir zevke geliyorum ya. Bir de böyle çarın gücünü test ediyorsunuz ya. İlk defa yaşıyorsunuz böyle. Ulan ne çarmış, ne güçlü çarmış falan oluyorsunuz. O his muazzam abi. Şu an ben tam olarak o hissi yaşıyorum. Neyse. Kısacası 1-3 20 farm güzel. 1-2 1-1 1-3. Bizim takım nasıl? Voli moli. Tamam ya. Oyunu biz kazanmışız.
Abi kadın doğru söylüyor.
Bu arada şu itemi aldığınız zaman da gerçekten lane'de çok çok uzun süreler kalabiliyorsunuz ya. Mükemmel bir item. Mana konusundan AP ve daha doğrusu mana sıkıntısı çeken çarlar için diyelim biz ona. Gayet olumlu bir item kendileri.
Abi kadın doğru söylüyor.
Lane'de belli bir yere kadar yürüyebilme cesaretini gösterdiğin için seni tebrik etmek istiyorum ve geliyorum. La koş. Bakayım bize bir şey çıkar mı? Ekmek çıkmaz ya. Gidelim, dönelim. Aha, talon bana doğru geliyor. Ananı. Oğlum his mi ettin lan? Ha? His mi ettin lan? Geri bas bakalım şimdi aslan. Herkes yerini bilecek bu lane'de bundan sonra. Anladın mı? Anlamamışsın. Anladığım kadarıyla anlamamışsın. Hop. Güzel. Güzel güzel güzel. Şimdi bu lane'i birazcık donduralım. Bu adam bir can çekişsin. Kulesinin altında biraz dilensin. Jungle'ını çağırsın. Biz de bu arada... Sen çok kaşınıyorsun ya. <laughs>
<laughs> Bir de flash attı. <laughs>
Abi sıçrası da yok. Diyeceğim de base mi atıyor? Bir bakalım. 60. Aa okey, tamam atsın. Olumlu. Burayı iteriz, biz de base atarız o zaman. Base atması bile şu an ben onu kesmişim kadar bana fayda sağlayabilecek bir şey. Hatta bir bakayım. Yok tamam, plate'in daha çok şey varmış. Şu parayı bir harcayıp çok güçlü bir şekilde lane'e gelmek istiyorum. Bayağı güçlü bu arada. Aha geldi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Hop hoppala hop hoppala lan. Lan ne vuruyorum la? Lan ne vuruyorum la? Şuradan bir plate alıp bota doğru koşacağım direkt. Tam mı?
Lokman! Ver oğlum müziği. Sen gideli her şey.
Bak, deminden şimdiye geldim.
Ya.
Bakalım. Öyle artist artist hareket etmeyeceksin aslan. Ultin var beni kurtarır falan diye düşünmeyeceksin hiçbir zaman. Harcarlar adamı. Şöyle bir plate'imi alabilir miyim artık? Teşekkür ederim. Tamam. Ben talonu bu canımla keserim lan. Ay. Can gelecek. Can gelir yurdu yaşatmak için kahramanlar ölmez. Woohoo! Base. Evet, SS'imizi verdik. Adam çıktı. Gayet güzel. Bakayım Talon yine exp kaybedişlerde. Kaç level kaldı lan bu çocuk? 7 level kalmış. Biz 9 olduk lan. 9 9. Bota yardım etmem gerekiyor ama. Her base'imden sonra diyorum bota geleceğim diye de bir türlü gidemiyoruz. Base'e yani bota gitmem lazım abi. Gel lan. Tamam güzel. Olumlu. O da olur. Abi herkes manyak bu oyunda ya. Bak yemin ediyorum aklı başında çok az insan var bu LoL oynayan ha. Hareketlere bak lan. Bir de kurtuldu ya. Tamam neyse, Kayn onu darlayacak ya da ormanını çalacak. Güzel, Talon da base attı. Gene exp kaybediyor. Ben bir türlü bota gidemiyorum. Sanki böyle bir engeller varmış gibi ben bota gidemiyorum ya. Hoppala, çok son anda yapıştırdım. Tamam, o çocuk şimdi kaçacak da. Kaçtı ya. Aha kaçamadı. <laughs> Ananı.
Evet, yine ben.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Sen nereye kaçıyorsun lan? Sen var ya çok kaçıyorsun ha aslan. Gelsene sen bir. Hadi E at bana. Tamam tamam. Wow, ey, gördünüz mü? Gördünüz mü inceyi? Aman ha, haritaya her zaman kontrol edin abi. Gitseydik karşımıza çıkan Tris'e Miris'e fena bir shutdown bırakacaktık. Zaten kasmışlar. Üstüne bir de shutdown. Üf.
Asla asla, hayır hayır hayır. Aman aman aman.
Hemen şurayı bir seriden itiyoruz şimdi. Bir gene base yakacağız. Gene base'den sonra artık bot. Yapacak bir şey yok. Ne oldu? Ne oldu? Ejder mi gidiyor?
Ejder gidiyor.
Ejder mi gidiyor? Aa, vallahi gidiyormuş. Oğlum niye bot gidip bakmıyorsunuz? Ayıp değil mi lan? Oy canlara bak. Geliyorum. Geliyorum. Kapatın la, kapatın la, kaçamasınlar. Oğlum ya. Yapacağınız işi var ya. Aha da tuttu. Güzel. Güzel, kestik onu, kestik onu. Tamam çok iyi. Burada biri var la. Yokmuş. Tris. Trist ana. Burada. İt lane'i. İt lane'i.
Bırak ben gideyim koyayım.
İt lane'i it.
Olmaz. Olmaz.
As.
Hop sen bir at. Gayet güzel. Bunlardan can çekelim, can çekelim. Bir fullleyelim kendimizi. Hop. <laughs> Tertemiz. Tamam abi, bota gidelim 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 dedik. En sonunda geldik ve diff'imizi koyduk bota da. Güzel. Şimdi şu kuleyi bir indirdikten sonra talonu da keseriz. Herkesi de keseriz. Hepinizi keserim.
Hepinizi döverim, ağzına sıçarım.
Ay ne güzel tutturdum onu. Düşünerek yapmadım ama yalan olmasın şimdi. Bilerek yapmadım. Rastgele dönüşünde tuttu. Bir bota mı gitsek? Bota gidelim. Bot. Sıkıntı şu an. Talon şuradan atlayacak önümüze. Aha.
Sat gitsin, sat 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 sat.
Ne? Niye buraya bıraktın? Neden? Vay be. Bu devirde kimseye güvenmeyeceksiniz. Arkadaşlar. Yaptıkları çok yanlış. Ha, bak gerçi öbürleri düşünceli davranmaya başlamış. Aha. Sen bir öl bakalım aslan. Bak bak hareketleri görüyor musun? Sana var ya öyle bir tilt oldum ki çocuk. Sana böyle sinir oldum ya. Az önce beni satışı, şimdi burada kili çalmaya çabası falan. Çalmak için sıçra atışı hele ki. Tam bir tilt karakter kendisi arkadaşın. Tris neredesin kankam? Nerede? Nereye gittin kanka? Buradasın. Okey. Tamam. Şimdi suplarının Morgana olması bir tık sıkıntı. Çok azıcık böyle küçücük bir sıkıntıcık. Çünkü koruyor, gördüğünüz üzere bayağı koruyor yani. Bir E veriyor. Benden koruyor daha doğrusu. Bir E veriyor. Biz hiçbir şey yapamıyoruz. Zaten bir tane kitle kontrol skillimiz var. Bari lane'i itelim seri seri. Tamam. Tirik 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 tir. Aha. Voli ne yapan? Geliyorum. Burada burada. Ay sıçrattı. Hop. Aa, yetişemeyeceğim kanka. Tamam çok güzel. Ay oraya bir girerdim aslında, kule olmayacak. Var ya sıçrayla girerdim içlerine ulti için. Garen gelecek buradan. Garen.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
Tamam çok iyi. Ulan var ya tam bir kill köpeğisin ha Kayn. Tamam dönelim abi. Güzel oynadık orayı. Bence Word. Bence Word değil, Word zaten de. Güzel yani. <laughs> Kısacası güzel. Çakalım base'imizi. Şu Zhonya aşırı lazım oluyor bak. Kaçtır çok eksikliğini hissediyorum.
Ben de böyle bir adamım işte, varlığım olay yokluğum koyar.
Oğlum sen bak gerçekten diyorum, sen hayırdır ya. Ha? Aslanım. Sana şimdilik oynamayacağım. Beklersen bir.
Ah, patlatamadım. Abi Zonya'm nerede benim ya? <laughs> Fokus attılar be. Kayn kill alıyor ya, tilt oluyorum bu arada. Kayn kill alma lan. Gerçi neyse, bizim işimize yaradı. 3 tane asist aldık. Yani şaka maka ölüyoruz. <laughs> Asistleri götürüyoruz ha. Güzel oluyor. Tamam. Word. Takım. İlk defa işe yaradınız aslanlar. Aferin. Özellikle sen sayın Topçu 63. Urfalı İsotçu kardeşim.
Mordatone. La pancardo.
Aha. Aha, piyangodan bir şey çıktı la. La indirin la şunu. Ha. Sen şimdi artık bokunu da çıkarttın yani var ya. Niye ben? Anlatsana neden ben? Tamam, çok güzel abi. Bu geri döner. Birazdan geri dönecek. Hop. Of, iyi oraya attık, güzel oldu. Tamam. Killer bize kalmıyor ama yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Güzel. Mükemmel bir hasar bırakıyorum bu arada, bir şey değil mi? Aha, sur geldi. Evet abi, çıkarken like atmayı ve abone olmayı unutmazsan çok sevinirim. Bay bay.